Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Enes. Kırklareli Üniversitesi Mekatronik Mühendisliği üçüncü sınıf öğrencisiyim ve aynı zamanda Mekatronik Mühendisleri Derneği Kırklareli Üniversite temsilcilerinden bir tanesiyim. Bugün size elimden geldiğince bölümümüzü ve okulumuzu tanıtacağım. Mekatronik mühendisliği nedir? Mekatronik mühendisliği, mekanik, elektronik, yazılım ve kontrol sistemlerini içeren multidisipliner bir mühendisliktir. Yani hem robotu yapıyoruz hem robotu kodluyoruz. Kolay bir mühendislik dalı değildir. Çalışma ve azim gerektirmektedir. Bölümün en güzel yanı farklı disiplinlerle uğraşabildiğiniz için bir şeyi hem tasarlıyor, kodluyor ve gerçek hayata dönüştürebiliyorsunuz. Yani aklınıza gelen bir fikri önce tasarlıyorsunuz, sonra kodluyorsunuz, sonra bunu gerçek hayatta çalıştırabiliyorsunuz. Kırklareli Üniversitesi Mekatronik Mühendisliği Teknoloji Fakültesi adı altında bulunmaktadır. Fakültemiz Kayalı Kampüsü'ndedir. Üniversitemizin ana yerleşkesidir. Teknoloji Fakültesi'nde yedi artı bir eğitim sistemi kullanılmaktadır. yedi dönem teorik ve pratik dersler, bir dönemde işbaşı eğitimi bulunmaktadır. Aynı zamanda fakültemizde kırk iş günü zorunlu yaz stajı bulunmaktadır. Zorunlu yaz stajı ve işbaşı eğitimiyle öğrenciler fabrika ortamlarına hazırlanmaktadır.